Herkese yeni bir aylık okuma videosundan selamlar. Bugün Şubat ayında okuduğum kitapları paylaşmak istiyorum sizlerle. Yine birazcık geciktim bu videoyu çekmek için ama geç olsun güç olmasın diyerekten sizlerle Şubat ayında okuduğum kitapları paylaşmak istedim. Yine kahvemi yaptım, kitaplarımı da yanıma aldım ve hemen kitaplardan konuşmaya başlayayım. Bu ay ilk okuduğum kitap Melih Cevdet Anday'dan Aylaklar'dı. Bununla böyle bir yazıda karşılaşmıştım ve direkt merakımı cezbetti ve alıp okumaya karar verdim. Gelir gelmez de okudum, bitirdim Aylakları. Bu yıl Türk Edebiyatı klasiklerine biraz daha ağırlık vereceğimden bir videomda bahsetmiştim. Döneminde çok okudum ama şu anda işte bir öneride gördükçe, biri önerdikçe okumaya çalışıyorum. Aylaklar da onlardan biri oldu. Ve gerçekten çok keyif alarak okudum Aylakları. Yani şu zamana kadar okuduğum iyi Türk Edebiyatı kitaplarından biriydi. Abdülhamit zamanında Eczacıbaşı olan Şükrü Paşa isimli bir paşadan kalmış bir konağa misafir oluyoruz. Bu konakta onun eşi, çocukları, torunları, hizmetlisi, hatta arkadaşı, hatta bir aile tanıdıkları yaşıyor. Abdülhamit ve işte Osmanlı döneminin bitişi, yeni Türkiye'nin kuruluşu arasındaki yıllarda geçiyor hikaye. Ee, yeni biten bir devrin izleri ve yeni başlayan bir dönemin izlerini taşıyor karakterlerimiz. Kitapta da bununla ilgili çok güzel yerlere değindiğini düşünüyorum. Böyle çok güzel dönem tespitleri vardı kitapta. Okurken hani satır aralarında çok hoşuma gitti. Karakterlerimiz işte padişahtan kalma bir konakta kalmanın etkisiyle hiçbir zaman para düşünmüyorlar. Zaten hiçbir dönemde çalışmamışlar. Para nereden geliyor sorgulamamışlar. Yedikleri içtikleri nasıl alınıyor hiçbir zaman merak etmemiş bir aile var bu konakta. Eldeki avuçtaki bütün tarlaları satarak hayatlarını sürdürüyorlar. Ama gün geliyor ki elde avuçta da bir şey kalmıyor ve sonrasında biz bu konaktakilerin neler yaşadığını okuyoruz. Ve zaten hepsi de isminden anlaşılacağı gibi aylak tipler. <laughs> Okurken yer yer çok güldüm, yer yer çok kızdım. Ee, ve dönem tespitlerinin, dönem o dönemdeki yaşanan e, olayların satır aralarında verilmesinden de çok keyif aldım. Güzel bir okumaydı benim için. Tavsiye ederim, eğer Türk Edebiyatı'nı okumayı seviyorsanız bence gözden kaçmayacak eserlerden biri kendisi. Böyle güzel alıntıları vardır dedim. E, bir tane okuyayım hatta. E, kitapta sayfa yüz yetmiş ikide eğer daha önce okuduysanız. E, burada aslında bulundukları dönemin, yaşadıkları dönemin kendilerindeki izinden bahsediyor Dündar Bey isimli bir karakter.
E, diyor ki Osmanlı İmparatorluğu da böyle battı. Biz aylıklarımızın köylüden alınan vergiyle ödendiğini bilmezdik. Devletin bir köşede bir parası var, ondan veriyor sanırdık. Birinci Dünya Savaşı'na neden girdiğimizi Talat Paşa bilmiyor, Cemal Paşa bilmiyor, Enver Paşa bilmiyor. Peki kim biliyor? Bilen yok diyor. E, ve böyle hani dönem dönem ara ara böyle eleştirileri de olan e, bir kitaptı Aylaklar. Yani bazı yerlerine böyle sinir olduğum oldu mu? Oldu açıkçası. Ya bu Türkiye Edebiyatı'ndaki <laughs> kitaplarla ilgili benim galiba en büyük sorunum kişiler arası ilişkiler. Bilmiyorum. Ben bazen rahatsız oluyorum okurken. E, o, yani okuyanlar anlamıştır zaten ne demek istediğimi. Ama e, bence böyle gayet derli toplu, karakterlerin tek tek psikolojisine, ruh haline yer veren e, keyifli bir kitaptı Aylaklar. Aylaklar bittikten sonra Türk Edebiyatı aşkım devam etmiş olacak ki Mahur Beste ile okumama devam ettim. E, Ahmet Hamdi Tanpınar'dan Mahur Beste'yi okumaya başladım. Aslında bu kitabı okuma sebebim Huzur'u okumak istemem. Huzur'u daha okumadım. Ondan önce e, bu kitabın okunması gerekiyor tarzında bir şey duymuştum, bir bilgiye sahiptim. Buna dayanaraktan ilk olarak Mahur Beste'yi okumaya başladım. E, karakterler üzerinden ilerleyen bir hikaye Mahur Beste. E, çok canlı karakter anlatımları içeriyor. Olay örgüsü, bir bütünlük hissedemiyoruz kitabı okurken. E, daha çok karakterlerin iç dünyaları, karakterlerin düşünceleri üzerinden ilerleyen bir e, okuma sunuyor size. Çok böyle hoşuma gitti okumak ama hani sevmeyenlerinin de olduğunu biliyorum açıkçası. Bunu da söylemeden geçmeyeyim dedim. Yine Ahmet Hamdi Tanpınar'ın çok güzel betimlemeleri var durumlar hakkında. Benim çok hoşuma gidiyor gerçekten. İşte güneşin batışı hakkında, zaman kavramı hakkında, herhangi bir es- eski eşya hakkında gerçekten güzel betimlemeler sunuyor. Bu da benim çok hoşuma gittiği için e, Mahur Beste'yi severek okudum. E, yani pek de musikiyle e, dolu dolu bir kitap değil eğer öyle bir düşüncesi olan e, varsa. Bir sonraki okuduğum kitap Dostoyevski'den Suç ve Ceza. Sonunda okudum bu ay. <laughs> Çok mutluyum. Aslında Suç ve Ceza'yı daha önce de kısa bir versiyonunu okumuştum ama uzun süredir aklımda vardı yani. Tam basımını oku, okuyayım diyordum ama bir hani erteliyordum sürekli yeni kitaplar geldikçe ama bu ay böyle canım okumak istedi ve okumaya başladım. İyi ki de okumuşum. Gerçekten benim için çok güzel bir serüven oldu. Her gün yüz sayfa şeklinde ilerledim. Çünkü bu kitapları okurken aynı zamanda bunu da okuyordum. Ve yedi gün gibi bir sürede bitirdim ve gerçekten benim için çok güzel bir serüven oldu diyebilirim. E, Raskolnikov'la tekrardan karşılaşmak e, hoş bir durumdu. Kendisi benim hem Sevmediğim hem de sevdiğim karakterlerden biri. O yüzden bir tekrardan selamlaşmış olduk. Suç ve Ceza'nın konusu çok ünlü bir konu aslında. Çok fazla da bahsetmeye gerek yok ama ben de kısaca bahsedebilirim diye düşündüm. Raskolnikov buhran ve yokluk içerisinde yaşayan bir karakter. Elinde avucunda hiç para bulunmayan, biraz para geçti mi onu anca yemeğine harcayabilen, elinde ufak bir eşya varsa bunu tefeciye verip ondan gelen parayla hayatını devam ettirmeye çalışan bir karakter. Aynı zamanda kendince bir adalet anlayışına sahip olmasıyla ünlü bir karakter ve kendince sorduğu felsefi sorularla da öne çıkmış bir karakter. Biz de onu aslında suça ve suçun sonunda verilecek olan cezaya bakış açısıyla okuyoruz. Kitabın konusundan ben öyle ayrıntılı bahsetmeyeceğim bu inceleme videosu olmadığı için ama şöyle birkaç cümlede söylemek istiyorum. Raskolnikov'a göre üstün insan anlayışı var. Yani şöyle ki kendisini aslında bir üstün insan olarak tanımlıyor. Peki kimdir bu üstün insanlar? Mesela Napolyon, mesela İskender. Bunlar biraz üstün insanlardır. Çünkü savaşlarda binlerce, milyonlarca belki kişiyi öldürmelerine rağmen halk tarafından kahraman ilan edilmişlerdir. Çünkü öldürdükleri kişiler bunu hak etmiştir. Yani onların öldürdüğü kişiler kötü işler yapmışlardır ve onları öldürmek haktır ona göre. Yani gerekli yerde öldürmenin mübah olduğunu savunan bir karakter. Ve kendisi için de aslında göreceğiz ki bunun bu şekilde olduğunu düşünüyor. Yani kendisini bir nevi bir üstün insan olarak görüyor. Değişik bir bakış açısı, değişik bir adalet anlayışı var. Ee, ve suç ve cezanın temelinde aslında bu yatıyor. Bir suç işlediğimizde e, suç işlenen kişi, yani üzerinde suçu gerçekleştirdiğimiz kişi kötü bir kişi ise, e, bir hatası varsa ve bunu hak ettiyse onu öldürmek veya onu yaralamak hak mıdır? Yani bunun sonucundaki kişi ceza almalı mıdır? Çünkü o zaten öldür, yani ölmeyi hak etmiştir yaptığı kötülükle. O zaman onu öldüren kişi suçlu olmamalıdır diye düşünüyor. Raskolnikov'un suça bakışı e, tam olarak bu şekilde ve kitapta da bunun üzerinden bir hikaye okuyoruz aslında. Hiç sevmiyorsunuz bazen <laughs> onu gerçekten, yani niye yapıyorsun, niye böyle davranıyorsun diye sarsasınız geliyor. Ama bazen de ona acıyıp e, sahiplenesiniz geliyor. Her ne kadar o kadar merhametli <laughs> olmasa da bu yolculuğa çıkmanız gerekir diye düşünüyorum. Ben çok keyif aldım. Cümlelerimi belki şu an toparlayamamışımdır. Ama e, sevdiğimi, çok sevdiğimi e, söylemek isterim. Güzel bir kitaptı tabii ki. <laughs> Biraz da elim ağrıdı taşırken. Bir sonraki okuduğum kitap Deniz Gezgin'den Ahraz.
Ahraz Deniz Gezgin'in ilk kitabı. İlk olarak Sel Yayınlarından basılmıştı. Şu anda Can Yayınlarından çıkıyor bu kitap. Bizim de Posta Kutusu Kitap Kulübümüzün ikinci kitabıydı. Bunun için de mutluyum. Yani bu kulüp sürecinde okuduğumuz kitaplar benim için ayrı bir noktada oluyor tabii. Hani sevsem de sevmesem de. Ahraz da yine o yüzden aklımda kalacak olan kitaplardan biri. E, masalsı bir anlatıya sahip Ahraz ve bir drama anlatıyor aslında. Ege kıyılarından çıkmış bir masalsı anlatı diyebilirim bu kitap için. Konusu gerçekten çok acıklıydı. İçim parçalandı. <laughs> Arkadaşlarımın da öyle. Hepimiz böyle çok üzülerek okuduk bu kitabı. Gerçek bir hikaye mi bilmiyorum ama çok gerçek bir hikaye okuyormuşum hissi verdi. Zaten okuyan herkes de eminim öyle hissetmiştir. Kitabı ben çok fazla sevemedim açıkçası. Yazarın dili beni çok fazla geride tuttu. Hikayenin içine sokmadı bir türlü. Yani bir bariyer gibiydi ve hep bir adım geride kaldım. O yüzden çok fazla etkilenemedim. Ama şöyle ki kitap çok rahatsız edici, bir derdi olan bir kitap ve derdi olduğu için de e, vermek istediği mesajı aldım ama çok da kitapla yaşayamadım açıkçası. E, kolay okunan bir kitap ama beni vuran bir kitap olmadı. Yine de siz bir şans verebilirsiniz. E, Ahraz'a. Seveni çok çünkü. Ve son olarak okuduğum kitap Tanizaki'den Gölgeye Övgü. Jaguar Yayınlarından çıkıyor bu kitap. Bu ayın favori kitabı, Tanizaki de bu ayın favori yazarı diyebilirim. Gerçekten çok severek okudum. İyi ki okumuşum ve iyi ki tanışmışım bu yazarla diyorum. Bir önceki videomda bir başka kitabını okumaya başlayacağımı söylemiştim. O kitabını da okuyup bitirdim ve onu da gerçekten çok sevdim. Tanizaki ile iyi ki tanışmışım diyorum. Gölgeye Övgü bir roman veya öykü değil, bir anlatı aslında. Tanizaki bin sekiz yüzlü yılların sonlarında doğmuş bir yazar. bin sekiz yüz seksen dokuz olabilir, tam hatırlamıyorum şu anda. Ve bin dokuz yüz altmış beşlerde de vefat etmiş. Ve hem o işte geleneksel Japon hayatını hem de modern Japon hayatını yaşamış ve bilen bir kişi. Bu kitapta da o iki, e, yaşanmışlığın birikimini ortaya koymuş diyebilirim. Ben Doğu geleneğini ve Doğu estetiğini çok seviyorum gerçekten. Yani estetik anlayışlarına bayılıyorum. Ve onun inceliklerini bu kitapta okumak beni çok etkiledi ve çok, e, mutlu etti. Böyle sanki Tanizaki karşımda anlatıyor gibiydi. Tanizaki kendi Japon kültürünü bizlere anlatırken birazcık da modern hayatla beraber nelerin değiştiğini anlatıyor. Kendi kültürünü ve onun ince hoşluklarını bize hoş bir şekilde anlattığını düşünüyorum. Kitabın arkasında kör edici ışıklar altında kaybolmaya yüz tutmuş bir mirasa ağıt şeklinde bir cümle var. Bence hoş bir cümle ama Ben tam olarak da böyle olduğunu düşünmüyorum. Kaybolmaya yüz tutmuş bir mirasa son bir mektup desek bence daha hoş olurdu diye düşünüyorum. Çünkü evet, işte o Japon estetiğinin, o geçmişteki o Japon kültürünün inceliklerini bize çok güzel bir şekilde anlatıp onlara özlem duyarken kitabın ilerleyen kısımlarında da aslında evet hani geçmiş güzeldi, çok estetikti ama geçmişteydi diyor. Yani onu çekip çıkartıp günümüze getirme gibi bir isteği yok. Çok güzeldi ve ben bu güzelliği dile getirmek istiyorum. Ve sonra da zarfı kapatıyor gibi bir kitaptı. Ben çok severek okudum gerçekten. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Evet, bu ay beş kitap okudum. Aslında okuduğum birkaç kitap daha var ama böyle tam bitirmedim. Onlar kurgu dışı kitaplar. E, kurgu dışı kitapları pek paylaşmıyorum videolarda. Onları da belki bir gün toplu bir şekilde paylaşırım. E, şöyle göstereyim. E, siz bu ay neler okudunuz? Böyle farklı, güzel, tanıştığınız bir yazar oldu mu? Olduysa aşağıya yazarsanız, benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi hafta sonları dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.